Evde nasıl sushi yaparım diyorsan bu videoyu sakın geçme. Hadi başlayalım. Sushi pirinçlerimizi berrak bir su görene kadar üç dört kere yıkıyoruz. Nazik davranın çünkü pirinçlerin kırılmaması çok önemli. Avokado, salatalık ve havuç hepsini doğruyoruz. Nasıl doğradığınızın bir önemi yok ama hepsinin inceliklerinin aynı olması gerekiyor. Çünkü aynı eşitlikte dizip her ısırıkta aynı lezzeti almamız lazım. Doğradığımız sebzeleri bir kenara alıp norileri tam gösterdiğim yerden ortadan ikiye ayırın. Sirke, şeker, tuz üçünü karıştır ve kenara al. Artık pilav sosumuz da hazır. Yıkadığımız pirinçler ve su kaba giriyor. Üstünü güzelce kapatıp tam yirmi dakika pişiriyoruz. Pişirdiğimiz pilavı geniş bir tepsiye alıp beş dakika soğumaya bırakıyoruz. Sonrasında hazırladığımız sosu tam üç seferde güzel bir şekilde ekleyip karıştırıyoruz. Pilavı uygun bir kaba alıp on dakika dinlenmeye bırakıyoruz. Artık sushi sarma vakti. Elimde birazcık şekil verdiğim pirinçleri norinin üzerine alıyorum. Baş parmaklarımla pirinci ezmeden kenarlara doğru birazcık ittirmeye başladım. Doğradığımız sebzeleri norinin iç tarafına eşit miktarda dizelim. Her yere eşit koyuyoruz ki her ısırıkta aynı lezzeti alabilelim. İçteki malzemeleri üç parmağımla destekledim, kapattım ve katladım. İşte bu kadar basit. Kenarlarını düzelttikten sonra artık sushimiz hazır. Biraz karmaşık gelmiş olabilir ama aslında oldukça basit bir teknik. Şimdi bambu hasır kullanmak istemiyorum diyorsanız bu teknik tam size göre. Pirinci biraz daha farklı açıyoruz ve elimizle kapatıyoruz. Çok basit bir teknik ama aynı lezzet. Bu sushi'yi de sardıktan sonra artık kesme vakti. Sushi'leri keserken pirinçler bıçağa yapışmaması için her darbe öncesi bıçağımızı suya sokup çıkartıyoruz. Dilimlerin hepsini eşit uzunlukta kesmeye özen gösterin. Birazcık soya ve acılı mayonez. Artık yemeğe hazır. Hepinize afiyet olsun.